Konya Büyükşehir Belediyesi, Engelliler Haftası kapsamında özel öğrencilere yönelik bahar şenliği düzenledi. Karatay Şehir Parkı'nda gerçekleştirilen etkinliklere şehir merkezinde faaliyet gösteren özel eğitim kurumlarında öğrenim gören öğrenciler aileleriyle birlikte katıldı. Meram, Selçuklu, Karatay Belediyeleri ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün birlikte düzenlediği şenlikte eğlenceli anlar yaşayan özel öğrenciler, aynı zamanda hayvanat bahçesi gezisine ve spor etkinliklerine katılarak kurulan oyun alanlarında çeşitli oyunlar oynadı. Konya Büyükşehir Belediyesi Özel Gençler Mehter takımının performansının alkış aldığı etkinliklerde öğrencilere çeşitli ikramlar ve sürpriz hediyeler de dağıtıldı. Meram, Selçuklu ve Karatay Belediyelerinin de katkı verdiği bahar şenliğine 2 gün boyunca 4000 özel öğrenci katılırken öğrenciler kendileri için hazırlanan birbirinden eğlenceli etkinlikleri çok sevdi.
Çok güzel bir halay yaptık. Delalım yaptık. Delalo yaptık. Çok güzel bir şey yaptık.
İki kere halay yaptık. Bir de 5 dakika bir eğlendik. Seni çok çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Çok güzel buralar. Her yer çok güzel.